Arkadaşlar, bugün mikrofonlarımızın videosunu çekiyoruz.
Evet.
Küçük bir aksilik yüzünden.
Evet.
Baştaki video başlamaz.
Evet.
Orada bir tane hoparlör var.
Babacık
Öden
Babacık.
Hadi babacık deme ya. Babacık yok. Konuşacağız. Arkadaşlar, her video böyle girip her videoda böyle konuşacağız çünkü sesimiz az çıkıyor. Az, biz bir tane, hayır aslında.
Kapatacağım kendi kendime.
Seni diskalifiye edeceğim, bir daha asla gelemeyeceksin diyor. Tamam. Diskalifiye oldun. Arkadaşlar, arkadaşlar bir daha göremeyeceksiniz çünkü ben onu diskalifiye ettim.
Ben kapatmak istiyorum.
Tamam ama diskalifiye oldun yani. Onu bildirim yani sana.
Bu sesini aç.
Açmıyorum. Kapatma.
Alo. Alo. Arkadaşlar. Anne bu sesini aç.
Arkadaşlar, vallahi billahi
Arkadaşlar, şu anda
Dur. Ba. Caci.
Dün başlamak üzere mikrofon açık. Ama koca kuşmuş gitmiş mi?
Uğur. Ba. Caci. Arkadaşlar, ses buradan çınlıyor, çınlıyor. Ses buradan çınlıyor.
Ben o mikrofonu şimdi güzel
Oradan bir ses çınlıyor, bir ses çınlıyor. Öyle böyle değil yani, oradan bir ses çınlıyor var ya.
Evet.
Öyle böyle değil, bir ses çınlıyor.
Ya Ben kapatacağım.
Tamam kapat, diskalifiye oldun işte.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, böyle videoların devamı gelecek. Ya bak, kulağımda çınlıyor ya. Bu çınlıyor vallahi ya. Bak bu mikrofondaki hoparlörler de çalıyor zaten. Ananı sik. Boşuna geldi lan.
Ya nasıl çıkacağım?
Şiko da burada arkadaşlar.
Aşağı.
Şarjda diye arkadaşlar tablet. Şarjda diye tablet. O yüzden böyle alırım.
Abi, abi bu yerde doğabiliyor.
Nasıl?
Burada doğabiliyor.
Dur.
Arkadaşlar.
Ya hoca. Ya FBI gibi niye dağılıyorsun? FBI gibi dağılıyorsun ya. Video çekiyor. Bir tıklat da.
Gel. Kim bana vuruyor olmuş. Ananı sik. Arkadaşlar Asya sen yanından Asya ses geliyor. Asya sen yanından gitmemiş.
Şu anda düğün başlayacak.
Beni yalnız bırakmamış Asya sen.
Mikrofonumu açtırdım.
Ya amca senin yüzünü buharlaştırayım mı?
<laughs> Nasıl yapacağım?
Biliyorum ki ben.
Ha, nerede kamera?
Kamera orada.
Kamera
Allah Allah.
Allah Allah.
Merhaba arkadaşlar. Ben bu amcasıyım.
Yeter ayıp oluyor. Arkadaşlar ben bu
Öyle konuş. Arkadaşlar yanınıza ben geldim, görmüş olduğunuz gibi hoparlörden ses geliyor. Ben oradan konuşuyorum ama oradan ses geliyor.
Arkadaşlar
Allah Allah.
bildiğiniz gibi düğün bitti.
Asil düğün yoktu zaten ortada.
Hikon düğünü ettiriyorum.
Arkadaşlar sen biz onun düğününü yaptık.
Evet şişi.
Eğer ki bu video 1000 like gelirse ve 3000 yorum gelirse, abonelikleriniz de çoğalırsa bu videoyu sevdiğinizi biliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Eğer ki bu videoyu sevdiyseniz like atın.
Lan ben de konuşayım.
Ben kapatıyorum, ben konuşuyorum. Kapatıyorum ben konuşuyorum. Tek başına konuş hadi. Hadi tek başına konuş. Hadi tek başına konuş.
Sen konuş.
Allah'ım yarabbim bir sus ya, bir sus, bir sus. Videodur bu gerizekalı.
Ben kapattım artık söylemiyorum.
Abi bir sus abi, bir sus, bir sus abi, bir sus. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aslında sen gerizekalılık yapıp
Ya bir aç kapıyı, bir aç.
Bak vallahi billahi kapatırım, bir daha açma. Bana öyle çektirme ha. Allah için arkadaşlar yaptığı iş mi? Biz konuşuyoruz burada. Güzel güzel. Arkadaşlar vallahi billahi çok güzel bir hoparlör. Orada bir hoparlör. Şarjda bu. Mikrofonları da oluyor yani. Biz bayağı bir şarj ettik ikisini de.
Ben yukarıda sürmek istiyorum.
Yukarı niye gidiyor?
Ben orada süreceğim.
Asıl yukarı Kenan amca gidecek Asil.
Kapıyı
Abi vallahi billahi müthiş zekası.
Şey ya.
Yukarı artık osurma. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Vallahi da billahi da. Sesi değiştirir mi? Sesi değiştireceğim. Dur sesi değiştireceğim.
Ses değiştirme.
Sesi değiştirdim arkadaşlar. Ananı.
Ben 500 atayım mı? İşini
Sesi değiştirdim.
Bu güzel olmadı. Bu dişi cay sesi.
Helal. Dişsizcanın sesi. Arkadaşlar biz dişsizcan olduk. Bakın dişsizcanın sesini eklemişler. Arkadaşlar yine gelecek kalıncanın sesi.
Abi dişi cay sesi.
Bu da arkadaşlar ultra karıncanın sesi. Bu da arkadaşlar bizim sesimiz. Hey! Evet arkadaşlar kendi sesimizle devam edelim.
İlk.
Arkadaşlar vallahi da güzel ya. Sonra İko. Lan oğlum yazık ya. Arkadaşlar bakın bak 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 bak. Buraya şuraya görün bak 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 görün bak. Bak bazanın sonu bak. Görün bak bazanın sonu.
Kayar ki.
Bazanın sonu arkadaşlar.
Düğün bitmek üzere.
Arkadaşlar bakın biz oradan konuşacak sesimiz çok az bir şekilde duyuyor. Ama bir sus ya.
Düğün bitti. Ya ben daha sus sus sus. Düğün bitti.
Ben kapatırım bak. Sen kapat kendini, ben kapatmıyorum.
Ben kapatayım zaten belki.
Arkadaşlar sesim oradan bayağı bir şey geliyor. Az önce DC'den sesi geldi. Örtme o kapıyı. Örtme o kapıyı. Embesil. Hocam bu çocuk çok embesil. Gerçekten diyorum ya. Beni anlamak istemiyor musunuz siz? Uzanayım arkadaşlar. Ya Asil. Arkadaşlar vallahi bu çocuk. Ben size diyorum bu çocuk ultra zeka, siz ne yapıyorsunuz? Allah'ım ya. Onu satıyor. Ya ne kadar?
Ne? Lan kanka. Rezillik.
Betül, Temu'da belki sen de fark etmişsin. Kredi iadesi diyor.
Oha.
Bunu da bana göndermişler. Bu gerçek mi yani? Doğru mu?
Oha arkadaşlar. O burada kaldı lan.
Bu nereden geldi? Ben bunu anlamadım.
Arkadaşlar burada kalmıştım lan.
Bak hesabıma atmış.
Cüce. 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 Hayo. Rendik hayo. Hayo. Rendik hayo. De. De.
Biliyorum bu iş böyle komple iltihap.
De. Ne. Yakala. Yakala hadi bana elmas
Kenan bir sürü işim var. Şimdi zamanı değil.
Konuşun bak şimdi olacak kapatacağım bana elmas sirkesi al.
Elmas sirkesini ne yapacağım acaba çok merak ediyorum.
Yarın alacağım.
Yarın olmaz. Yarın yarın bu yarınlar neymiş hadi bana elmas sirkesi al hadi.
Ya elmas sirkesi ne alakası var o? Alışmaz o zaten. Tamam.
Ne zaman?
Cemal sen de bu damacanayı doldur. Damacana bitmiş.
Hadi ya.
Ne tamam?
Hadi bir tane ciğeri koyacağım. Bana elmas sirkesi. Bana elmas sirkesi.
Alacağım dedim mi?
Düdük tazi, büyük dayı, büyük dama, cücük gari. Tacı da abi. Urfa cacık. Benim sesim Urfa cacık dedik. Şimdi dişleyeceğim sesiyle
Geçsene biraz. Valla pıs pıs.
Urfa cacık.
Urfa Zazik. Adana Zazik. Urfa Urfa Zazik. Adana Zazik.
Tencerenin kapağını versene.
Konuşamadığımız Kendi gelir.
Ne kadar?
Ben dürüm.
Ne zaman içeceğim? Ne zaman içeceğim?
Kaç saat sonra? Bini Urfa Zazik. Adana. Gel, gel, gel. Geliyor. Geliyor. Geliko. Geliko.
Aşkım.
Sen kendi salmaya mı gidiyorsun?
Arkadaşlar bulacağım.
Yere düşeyim. Ne yaptım ben? Yere düşeyim. Gidiyorum.
Arkadaşlar geri gelin.
Ne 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 ne. Urfa Zazik. Sen susadın. Sonuçta arkadaşlar yaklaşık 15 dakikadır su içiyor. Acaba şimdi yapmak istiyor.
Abi.
Ne oldu?
Bizim kapıya var. Bizim şeyler var ya.
Helikopterler.
Helikopter İstanbul'damış yaklaşmış yani.
Kaç saat, Kaç gün sonra gelir?
Kaç gün sonra gelir? Bilmiyorum.
Aa, arkadaşlar şarjı bitti.
Abo. Arkadaşlar, burada hoparlörün şarjı bitiyor. Bir de benim bu tipim ne böyle ya? Allah için bir şeye dönüşmüşüm. Bir de videonun sonuna gel. O mermi nereden geliyor?